üç puanı almalıydık. Ee, çok da yaklaştığımızı düşünüyorum. Ee, geldiğimiz günden bu yana e, girmediğimiz kadar pozisyona girdik. Ancak işte o bir takım insani duygular, korkular, kaygılar oyun içinde tabii o özellikle son vuruşlarda belirleyici oluyor. Saygı duymak zorundayız. Oyuncuların taşıdığı yük bizimkilerden çok fazla. Çok ciddi eforlar harcıyorlar. Ama yine e, performans anlamında onları değerlendirip e, göstermiş oldukları mücadele, oyun kalitesi anlamında hiçbir sıkıntımız yok. Ama dediğim gibi işte o son vuruşlar maalesef belirleyici oluyor. Samsun takımını tebrik ediyoruz. E, güzel bir maç olduğunu düşünüyorum. İşte bu maçtan gerekli e, dersleri diyeceğim, e, çıkarıp kalan üç maçımızı en iyi şekilde değerlendirip ligde kalacağımıza inanıyorum. Dediğim gibi yani takımın performans anlamında e, hiçbir olumsuzluğu yok bizim için. Ama o son vuruşları e, işte biraz daha fazla çalışmamız gerekecek. Samsun'u tebrik